E, Necdet Bey ile bir e, prefabrik hakkında konuşmak için buradayız. İlk neden prefabrik ev tercih ettiniz? İşte betonarme ev tercih etmediniz? Onu öğrenelim sizden.
Ee, on yedi Ağustos depremini yaşadım ve on yedi Ağustos depremini yaşadıktan sonra e, bende bir deprem fobi meydana geldi.
Evet.
E, tabii şehir hayatı da malum biliyorsunuz. Yaşanacak bir halde değil.
Evet.
E, bu depremden sonra zaten benim kafamda bir müstakil ev edinme ihtiyacı vardı. E, birinci öncelikle deprem fobisinden kaynaklanıyor diyebiliriz buna. İkincisi doğa içinde yaşamayı tercih ediyorum. Teknoloji de gelişti. Wi-Fi teknolojisi falan gelişti. Her yerde çalışma imkanımız var.
Evet.
Burada da imkanlar var. Ee, burada işimi de takip edebiliyorum. Hem doğayla iç içeyim. Ee, hız benim için önemliydi. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle de e, sizinle tanıştık.
Bizi tercih ettiniz. Hı hı.
E, çünkü ona da iş yapmışsınız, e, memnun kaldığı için siz tavsiyede bulundu. Fazla vaktim yok. Benim bir an önce bir evi bitirip yurt dışına, yurt dışına dönmem gerekiyor demişti.
Evet, evet, evet.
Siz de sağ olun, e, ya zaten biz bunu on on beş günde bitiririz demiştiniz. İlk başlarda bana pek inandırıcı gelmemişti. Fakat sonra e, gerçekten on beş günde bitti yani bu ev.
Evet.